Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, ben burada buralarda falan kaldım. Burada falan kaldım. Ben öyle aşamalıya çok girmiyorum. Ee, öyle işte. Bugün ne yapsak ne yapsak. Şöyle sesini de kısayım azıcık. Ne yapacağımız çok belli arkadaşlar, değil mi? Ne yapacağız? Kupa kasacağız. Hangi karakterle yapsak? Oo. Griff. Hemen yapalım. Yok abi, gerek yok, sal. Şöyle hangi modda oynasak? Ha. Şöyle. Bence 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 soygunda oynayalım ya. Ay. Tablet düştü arkadaşlar da. Arkadaşlar e, ben yeni Brawl Stars videosu çekiyorum. Ben aslında daha öncelerde oynadım, videosunu çekmedim arkadaşlar. He, bu arada arkadaşlar kaça kadar biriktirsem acaba ya şu Brawl şeyi, şu Brawl Fest'i baksana. Arkadaşlar ben video çekmiyorken burayı biriktiriyorum. Bakın çok fazla. Brawl Fest ayıp be Supercell. Brawl Fest diye para veriyor ya. Keşke arkadaşlar paralı olmasa da şu şeyi, ay ne Brawl Stars ya da falan ver, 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 vermiyor. Arkadaşlar keşke paralı olmasa da şu elmaslardan alabilsek ya. Çok güzel olurdu cidden. Ama parası da değiyor galiba ama çok pahalı ya. Neyse hemen bıdı bıdı etmeden öyle girelim. Arkadaşlar bu arada bu uygulamayı size tavsiye ederim. Ee, bu uygulama sayesinde ben bu videoyu çekiyorum. Ona çok teşekkür ediyorum. Bunu nasıl yapıyor adamlar oğlum? Çok merak ediyorum. Ha, geç kalmışız. Oyun başlamış bile. Gebertelim şunu. Adamsın. Geberttik. Ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum abi. Aa, çok az hasar verdik. Çıt çıt. Çıt hasar verdik. Griff'le oynamak istemiyorum aslında ben ya. <laughs> Benleri beni onu istiyor. Allahu Ekber esselam. Oğlum yendik la. Öldürdük adamları.
Allah bismillah. Öldük ya. Hadi be, ölecek de. Geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Dur, olmaz öyle. Ne yaptı? Adam kasamızdan geçti ama biz daha çok öndeyiz. Allah bismillah. Haydi be, öldürecektim adamı. Hayır, kasaya bir şey yapmayın. Hayır, yasak yasak yasak. Şöyle. Allah bismillah. Allah yine olmadı ya. Öldürüyor muyuz adamları? He? Adamları öldürüyor muyuz? Hayır. Hayır. Ah, niye öldüremedim? Hayır bak kasamıza vuruyorlar. Hayır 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 hayır. Allahu Ekber. Kasaya azıcık da olsa vurabildik. Vurabildik vurabildik. Video çok uzun sürecek ya. Ben hayatımda hiç çok uzun video çekmemiştim. on dakikadan fazla çekmedim ben. on dakika bile çekmedim ya. Oğlum ya Barley beni nasıl öldürdü? Hadi arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Şu bir de bizim bir daha kötü oynuyor da. Neredesin? Bu kadar. Abi altmış bir altmış bir. Hayır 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 hayır. Hayır abi ya. İlk daha kupa kaybetmek istemiyorum. Hayır hadi. Kazandık kazandık, bitti. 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 Adamı adamsın, kazandık. Kazandık. Oğlum ne zordu la maç. Ne zordu abi. Bak güzel bir hediye ver. Hadi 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 bekliyorum seni. Hadi be bari güzel olsaydın. Güç puanı güzel güzel. Ben öyle yok neymiş karakter gelmedi diye öyle kızmam ya. Ee, sadece biraz yükselince daha da yüksel diyorum da o kadar. Bu arada şu mega kumbara da yaklaşıyor he. Açılmasana mı? Oğlum ben yaklaşıyor sanıyorum. Yaklaşıyormuş meğerse. Ben, ben bu kadar işte. <laughs> Ben, ben böyle. Başka karakter seçeceğim abi. Griff'le olmuyor. Ay. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz. Be- beş tanecik sadece morluklar var. Mor. Ne oynasam acaba? Larry ve Lawrie dedim de.
Ben emza alacağım, vazgeçtim.
Say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şunu şöyle yapayım. Ha. Emza alacağım. Neydi oynayalım? Soygunda oynayalım. Aslında Melodi burada çok iyi diyorlar. Ama keşke çakımız olsaydı. Çak çak. Adı üstünde sana çakarlık. <laughs> Şaka yaptım bu arada. E, çak şurada. E, hemen bizde yok. Çak nerede? Bakın arkadaşlar. Çak bu. Önceden almadım ya. Önceden almadım. Çok iyiymiş çak. Onu ben bir yirmilik çak yaparım. <laughs> Soygun. Hadi oynayalım. Melodi almayacağım. Ben emza alacağım. Oğlum yedi dakikadır videodayız ha. İyi iyi iyi. Bunda videolar da kesiliyor ha. Bu çok iyi. İlk defa kullanıyorum ya uygulamayı. <laughs> Allah Allah. Öldürün şunu. Tamam güzel. Kimse yok değil mi la? Allah bismillah. Her şeyi yapıyorum ama ölüyorum. Bak o almışları Velori'yi. Gördünüz mü? O almışları Velori'yi. Neredesin? Neredesin? Gel lan gel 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 gel. Aa Allah. Velori'yi verdi. Lan ne yapıyorsunuz? Hayır hayır ölmeyin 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 ölmeyin. Yasak yok öyle. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kaybedeceğiz sizi yüzünüzden. Keşke tek hesaplaşma girseydim. Hay ben senin internetine ya. İnternet. Düzelsene internet. Aa, internet yüzünden değil de. Oğlum kasamızın yüzde kaçını indirmişler. Abi şu internet gitmesin ya. Şu internet gitmesin ya. Gıcık oluyorum. Arkadaşlar biz galiba öldük. Biz galiba öldük arkadaşlar. Ben burada kaydını kesiyorum. Arkadaşlar bir anda biraz yükselişe geçtik ama tekrar öldük. Ben kaydı tekrar kesiyorum. Tekrar kesiyorum ya. Abi kesecek zamanım olmadı ki. Bir anda yeniyorduk. Sonra bir baktım. Ana gittik. Kazanıyorduk ya. Ulan Emz'in kupasına yazık.
Şurada var ya bir kasmasa var ya ne kadar güzel olacak. Hangi karakter alsam, hangi karakter? Ya da arkadaşlar başka bir şey mi oynasam ya bu oyun. Bu oyun oynayasım yok, başka bir şey. Arkadaşlar hatta başka bir şey oynayacağım. Çık şuradan, çık şuradan. Çık dedim sana. Kapatsana ses. O anlamıyor, o böyle anlıyor. Yok artık. Heh tamam, düzeldi. Ne oynasak o piti piti, karımbalı sapatı, eraz, lastik, lastik. Ne oynasak acaba? Hangisini oynayalım ya? Oğlum ben de bilmiyorum ki hangisini oynayalım. Arkadaşlar ben karar vereyim, o sırada videoyu durduracağım. Arkadaşlar ben e, Roblox oynamaya karar verdim. Roblox. Siz görmeyebilirsiniz ama başka bir yerdeydi. Ne oynasak? Hayatta kalma. Bu yenisi gibi bir oyun. Hangisini oynayalım? Çizdiğimiz her şeyi dönüşebiliyormuşuz arkadaşlar. Bunu mu oynasak? Yok. Aa, Squid Game. Squid Game mi oynasak la? Dur bir başka şeylere bakalım. Abi Squid Game en iyisi gibi. Evet evet o Squid Game. Ama yani şimdi Squid Game oynayalım da başka bir videoda oynayalım abi. Dakikamız on oldu. on bir oldu. Daha kolay bir oyun bulalım. Ne bulduk, ne bulduk, ne bulduk, ne bulduk, ne bulduk, ne bulduk. Bak arkadaşlar ben bu Ordu Tycoon'u oynadıydım. Arkadaşlar Rafa'da Brookhaven varmış. Diğer YouTuber'lar da diyordu ya. Çok merak ettim. Oynayalım mı ya? Hadi oynayalım. Sanki karakterlere dönüşebiliyoruz. Hadi oynayalım. Merak etmedim değil. Rafadan Evan çalınmış hocam. Hocam çalınmışlar. Çalmışlar. Brookhaven'dan çalmışlar da boş ver arkadaşlar. Herkes istediğini yap istediğini yapabilir. Abi çok merak ettim ya. Ses çok kısık. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Oğlum oyuna kaç bin kişi girdiniz? Arkadaşlar oyun cidden çok kasıyor. Biz buradan gidelim arkadaşlar. Oyun çok kasıyor.
Arkadaşlar ben bu oyunda mecburen çıkacağım. Abi çok kasıyor ya. Oyun çok kasıyor. Arkadaşlar ben yeni bir oyuna girince kadar kaydı kapatıyorum. Arkadaşlar başka bir oyuna girdim. Matematik oyunu. İnşallah hemen yaparız. Arkadaşlar ben burayı sizin için kesiyorum hemen. Bura bitince arkadaşlar ben hemen açacağım. Arkadaşlar bu oyunu oynamak istemiyorum ya. O oyunu oynamak istemiyorum. Başka bir şey oynayak. Adam akıllı bir şey oynayamıyoruz ya. Adam akıllı bir şey oynayamıyoruz. Tavsiye edilen filan filan. Roblox da değişmiş ha. Bir değişiklik var. Hangi logo doğru mu? Yoksa logonun adı mı? Hangi logo doğruymuş? Hmm, hadi girelim. Hmm, tamam arkadaşlar, bura ilk logomuz hangisi? Hangisi doğru? Tabii ki bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yanlış bildiğim an şey yapacağım da oğlum bu bana kopya verir inşallah. Tamam. Abi bu hem ters oluyor zaten, bu ne ya? Hayır bana kopya vermeyin ya. Kopya vermeyin. Hmm. Oğlum bu bence bu bu. Heh, evet doğru. Doğru bilmişim. Abi bu tabii ki de ya. Onun gitmesini bekliyorum. Tamam bitti herhalde. Gitmiş. Oo hangisi? Bence bu ya. Bu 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 bu. Bu oğlum ne bakıyor? Allah seni ya. Oraya değil, oraya değil. Hangisi doğru? Bence bu doğru diyecektim. Aa, benim için kendini feda etti. Onu da biliyoruz canım bu. Ay, bilemiyormuşuz. Çık oyundan, çık oyundan, çık oyundan, çık oyundan. Çık dedim sana oyundan. Logoyu yanlış bildim. Ben bilemem. Böyle bir hata yapamam. Bakayım, bakayım. Oo arkadaşlar. Bu kadar yeter arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay. Ama acaba biz bunları da kapatıyoruz. Şuradan mı kapatıyoruz bakayım.